Şimdi dostlar biraz sonra YouTube Hukuk Öğretir kanalında özel bir video yayımlanacak. Hem hakimlik öğrencileri hem kaymakamlık öğrencilerimize hem de HMGS öğrencilerimize özel bir video olarak karşınıza gelecek. Hocam detay bir soru gelmiş 2023 kaymakamlık sınavında. Biz benzer sorusunu türettik. Hocam sorunun temel kökü şu şekilde. Bir tablo veriyor. Bu tabloda öğrenim durumuna göre devlet memuru olanların giriş dereceleri ve yükselebileceği dereceleri gösterten ve bunların hangisinin yanlıştır doğrudur dediği bir tablo. Yani hocam gerçekten çok zorlayıcı bir soru olmuş. Hocam sorunun dayanağı şu. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda madde 36'da yer alan tablodan gelen bir soru. Biz bunu kodladık. Çok harika bir soruya dönüştürdük. Kodlamalı olarak anlattık. YouTube'a da videosunu ortalama 12 dakikada arkadaşlar anlattık. Özel bir video biraz sonra YouTube Hukuk Öğretir kanalında.